Çarşamba Ovası gibi çok güzide bir yerin santralle taçlandırılması bence hiç de iyi değil. Çünkü Çarşamba Ovası yüz binlerce kişiye hem tarım yönünden hem her yönden, ekonomik yönden cevap veriyor. Santrali bence bu hayatın tam çöküşü olur yani. O bakımdan ben çoğu vatandaş gibi uygun görmüyorum.
Şimdi santralın kurulması biliyorsunuz, Çernobil olayını biliyoruz. Çernobil'den sonra oradaki doğanın nasıl etkilendiğini biliyoruz. Hala bunları bildiğimiz halde filtre diyorlar. Filtre uyduruk yapma, basit filtreler takılıyor. Ondan sonra da sözde var mı? Var. Görünen köy kılavuz ister mi? İstemez. Ama biz ne yapıyoruz? Hayata sadece yüzeysel bakıyoruz. Günü kurtarıyoruz. Gelecekle ilgili yaşamı düşünmüyoruz.
Karadeniz'i besleyen iki ova var. Bir, birisi Çarşamba. Çarşamba Ovası'na yapılması uygun değildir. Memleketin başka yerlerine yapılabilir yani ama bir Çarşamba Ovası'na, Bafra Ovası'na bu tür şey yapmak uygun değil. Çernobil patladığında kanser olmayacak diye bakanımız, o dönemin bakanı çay içti. Ama Karadeniz olduğu gibi yüzde seksen kanser. Bunun da olacağı bu. Önümüzde geçmişte yapılan örnekler var. Şimdi millet ne olacak? Ne olacağını geçmişten bu zamana görüyoruz işte. Bundan sonrakiler de olacak. Çoluğumuz çocuğumuz kanserle mücadele edecek.
Ya çevre ekolojik olarak hani şey olarak çevre kirli, orada yetişen sebze, fındık bir takım onlar insanlar yiyecek neticede zehir yemiş olacak. Başka bir şey olmayacak. Tamam. Ve geleceğimiz sadece bizim değil, geleceğimiz torunlarımız için, herkes için zararlı bir şey.
E tabii ki değil. Tarım alanlarının bozulmasına karşıyım ben. Tarım alanları tarım amaçlı kullanılmalı. E, sanayi veya başka bir amaçla kullanılmaması gerekir. Bununla ilgili yasal düzenleme yapılması lazım. Buralar vatan halkındır yani. Tarımsal amaçlı kullanılması lazım.
Şimdiki santralleri biliyorsunuz, e, bacalarında kimisinin filtre yok. Doğayı olduğu gibi e, kirletiyor. Bu santralin tabii doğaya zararlıysa yapılmasını ben şahsım olarak düşünmüyorum. Şu andaki azotun vermiş olduğu zarar ağaçların bir kısmını kurutuyor.
Doğru değil. Çünkü çok zarar var orada. Bütün meyveleri, bütün bahçeyi, bütün sebzeleri haşlayıp gidiyor. İnsanlar orada e, verim almaya çalışıyorlar. Satacaklar, para kazanacaklar. Fakat çok büyük zarar olduğunu düşünüyorum.
Şimdi ovaların kirlenmesini ve pislenmesini istemiyoruz. Zaten ülkemizde yeşil alanın çok az kaldığı bir ortamda yaşıyoruz. Kesinlikle santral yapılmasına karşıyız. Çünkü santralde ovaların ve diğer Çarşamba Ovası'na daha zarar verebileceğini düşündüğümüzden halkın sağlığı için de zararlı olacağından kesinlikle tasvip etmiyoruz.
Bence uygun değil. Orayı öldürür, tarımı öldürür yani. Tarım tabii çok önemli bir şey. Ekonomik anlamda etkiler.
Uygun değil aslında, değil. Değil.
Ya doğa sağlık için, halkın sağlığı için.
Başka ne olacak da?
Tarımda fındık olsun, cevizi olsun, elmaya her şey bir zararlı olur. Çünkü bu bizim Samsun'da var santrallar. Benim burada benim seksen altı dönüm fındık bahçem var. E, bir bakın ki aynı şey gibi düşüyor üzerine. Aynı o alüminyum şey var ya, bakır fabrikası. Aynı üzerine yakıyor. E, oluyor da yani şimdi olmuyor desek yalan.